Oo şef.
Heh. İyi bak.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha, kayığımız bu ha.
Aha.
Rastgele o zaman bize.
Şansa bilmiyorum balık var mı bakalım.
Ne yapacağız?
Geç. Sen geç. Ben atacağım çünkü buradan çıkmaz.
Arkadaşlar buranın, bu limanın giriş ağzı biraz kum topladığı için onun için yavaş çıkıyoruz buradan. Altına sürtme yapmasın diye. O yüzden biraz yavaşız. Şimdi denize ulaştığımız zaman normale döneceğiz.
Yok abi. İyi.
Arkadaşlar şimdi attık çaparalarımızı. Değil mi? Neyi bekliyorsun sen? George.
Vereyim ona küçükler.
He? Ver bari küçük.
Bak şimdi.
<laughs>
Onları bir kandırıyorum ben istavritle bak şimdi. İstavrit çok uyanık. Hemen kaçıyor. Bak şimdi.
He, al.
Bak şimdi. Al bak. Bak şimdi. Hop.
<laughs> Kaçtı mı?
Alamadı kaçtı.
<laughs> Küfür ediyor.
İstavrit mermi gibi gidiyor. Şey öyle değil ama.
<laughs>
Mezgit öyle değil. Onlarda sonar var ya. Biz de öbür taraftayız adarım.
Ha. Dedim keşke.
Bak bir mezgit var. Ya işte yemlik var.
Yemlik mi?
Tabii canım onu kesme, onu da yemlik alır abi.
He.
Buraya bir gidelim bakayım. Metin abi orada ne yapıyor? Mezgit çünkü ölü gibi geliyor.
Çekelim gelir.
Takozlar da geliyor. Ya işte deniz abi. Ne? Kaya balığı var ya yani sülüklü. Böyle böyle.
Bu ne gelen?
Kandırıyor mezgit.
Canım benim. İyi de boya.
Ha.
Çok da bizim Hüseyin'in aldıkları gibi de olmasa da.
Ha. Var iyi de çıkıyor canım.
Ya bunun teni de çok güzel ya.
Ama ya. Vadiyi bana yemli yap da diye seneye yemli yakala zannediyor.
Oo vurdu.
Hı. Al bunu sen.
He? Çekeyim mi?
Hı, çek de bak. Hı hı. Al üstünde. Hı.
Hem de iyi ha bak.
Hı hı. Hı, aldım bir dakika.
Vay be, sanki var ya 5 kiloluk levrek çekeyim.
Oo.
Ano.
Bak alttaki iyi bak. Bunda istavrit de var.
He.
Her çeşidi almışsın.
<laughs> Arkadaşlar şöyle 4 tane, biri istavrit. Maşallah diyelim bakalım. Haydi bakalım rastgele. Küçüğünden başlayalım. Ağzı da güçlü ha bunlar.
Teknenin bu güzelliği atacak abi. İleri geriye atmak lazım. Çok takıldısı makıldısı yok.
Aynen. O zaman direkt aşağı indirmek lazım şef.
Hı hı.
Üstünde. Arkadaşlar kamışın kafayı görebiliyorsunuz mu? Ama ya bir tane ya iki tane.
Bazen bir tanesi taş oluyor lan.
Keşke büyük akumeyi getirseydim ya.
Ha işte büyük olsaydı.
Ben ne bileyim. Aslında 3.90 kamıştaydı o 55'lik. O ne o iyiymiş lan.
Ya onun için dedim kaçmasın o. Büyükler fazla bedelleşiyor.
Allah amcam iner inmez şey yapmış. Oo şef.
Heh. İyi bak.
İyi de dolmuş ha.
Ha, tekrar gelen. Ha.
Allah bereket versin.
Tabii canım ya.
Küçükleri yaşamaz mı diyorsun?
Hiçbiri yaşamaz.
Ha.
Çıktığı anda şişiyor bak, dikkat et.
Aynen göbeği şişmiş.
Aynen. Benim çaparım kalındır. Yani seninki daha iyi. Hemen fırlar. Benim kalın biraz. Hemen abi. Böyle 3-5 tur yapıyoruz.
Oh yavrum.
Şimdi orayı buldun mu? Orada takıl.
Sallayayım değil mi böyle?
Öyle.
Abi şeyi kurtaramadım. Yoksa burayı da bağlayacaktım da bunun üstüne.
Bak ben kurtardım.
İşte ucuna gelmedi. O teminki yer derindi, burası değildi.
Ha tam sal o zaman. Tam sal şey yap.
Bu ne lan, bir tane. Arkadaşlar kamışı göstereceğim bak ucunu size.
Şeyler yapıyor ondan sonra kayboluyor.
Ha gene burada ha. Bunu kaçırmadan toplamak lazım.
Kaçırmadan alacaksın ha onu.
Alalım bakalım ya, kaçmasın.
Çekeyim abi, çekeyim.
Adamlar İzmir'de şöyle gidiyorlar kayıktan. Burada at çek yaparak levrek alıyorlar ya.
Hadi şimdi şöyle güzel bir trofe çektim.
Ne yapayım, çekeyim mi? Biraz dolsun mu?
İriyse eğer çek yani irisi çünkü kaçıyor.
Güzel şey yapıyor, basıyor.
Yapıyorsun, hiç yorulmuyorum. Alıştın mı abi çok iyi oluyor. Şimdi o çalışmamış eklemler çalışıyor.
Aynen. Spor da. Gidip kahvede oturmaktansa gel.
Abi, abi herhalde.
Hem evine balığını götür. Bir tane almışlar.
Herhalde ya. Bir tane.
Az.
Bazen işte sürüye denk geliyor. İki alıyor, üç alıyor. Ha, o adamlar aldı yani çıkışta.
Sıkıntı olur aynen.
Oradan bildirmek lazım. Diyorum ya amına küreğin birini kırdıydık. Ondan sonra <laughs> bir tane kürek buldum o Bahri'den o kulübesi olandan. Amına sonra satıyor.
Şimdi bu küçükleri satabiliyor musun reis? Geliyor aga.
Ha, hadi bak.
Sana kafaya. Hele kalkayım ayağa da en balıkların geldiğini de göreyim.
Gelir abi işte iri vurdu mu bazen.
Toplayalım değil mi?
Ha?
Varken. Varken toplayalım.
Tabii.
Oo. Ay canım benim be.
Bak demin yoktu yemlik ararken, görüyor musun?
Aynen.
Geziniyor bir hayvan abi, çok kovalıyorlar abi. Şuna bak. Çok kovalıyor.
Tabii ya, ne varsa onu tutacağız lan şef.
Oo.
Oh doldu vallahi. Şu denizin dibinde ne savaş var değil mi? <laughs> Güçlü olan güçsüzü yiyor da.
Abi gözünü kırpmaya denk gelme. Gözünü kırpmaya gelme.
Vallahi çok büyük savaş var şu suyun dibinde arkadaşlar.
Tabii ya.
Av ve avcı arasında yaşanan.
Evet.
Bunlara uyku da haramdır ya.
Diyorum ya, uyuduğun anda gitti. Gözünü kırpıyorsun gitti.
Zarganlar geceleyin şeyde uyurmuş ya, suyun üstünde uyurmuş.
Olabilir.
Baksana reis.
Olsun. Biraz tutalım bari. Hadi sağ ol. Gidiyor musun sen? Kaçıyor mu?
Arkadaşlar balığı bulduğumuz yerde böyle ipi şu kısma sıkıştırıyoruz.
Tabii canım, ha şöyle.
Oraya kadar indi mi zaten balık belli bir mesafede.
Aynen.
Bugün ben de aradım, ha bunları aradım.
Yok.
Çaparayı dolduruyoruz arkadaşlar.
Bayağı bir aradım.
Evet yok da biz de aradık.
20 tane falan anca bulduk.
Tamam.
Şu an vuruyor.
Allah'tan buradaysan burada öbür tarafta balık da yoktu.
Ha.
Daha buraya geldim. Gelince
İyi.
Şimdi şuraya kadar arkadaşlar bu gidecek. Balığı bulduğumuz yerde bıraktığımız için, bunu kilitlediğimiz için şurası. Evet, kapatıyoruz.
Aynen.
Böyle gezdirelim hatta. Başladı.
Ne kovalıyorsa bunlar, hayvan yerinde duramıyor ya. Ben anlamadım.
Yunus olsa görürüz değil mi Yunus'u?
Yok, Yunus'u görürsün. Yunus ooo geliyor, baş kuş geliyor. Bugün Yunus da yok.
Sipariş mi veriyorlar?
Tamam.
Tirsi geldi. Herhalde tirsi.
Yenilgiyi hiç kabul etmez.
Kimse ne anladı?
Bakalım gerçeğiyle zop yapıyor.
Vallahi.
Evet.
3 tane.
Kaçtı. Ben şey yaptım. Eve gittim bir baktım denizin üstüne açmış anasını zaten bulut gitmiş.
Program bakıyorsunuz mu? Hangi programa bakıyorsunuz mu?
Yok da baktım. Tabii ya.
Ben geçen sene fırtınaya bir takıldım şeyde abi. Çinekop'ta, Keşap'ta.
Evet.
Diyorum ki lan hiç kimse yok. Hayırdır diyorum ya. Niye kimse yok? Meğersem fırtına uyarısı vermiş belediye.
He.
Abi bir kaçma kaçtım ama ödüm patladı ya. İki takım açık. Tripod, minipod her şey suda kenarda.
Ben de diyorum takayım bunun önüne bir yeşil bir kırmızı ama.
Arkadaşlar şeye gelince, şuraya gelince bakın. Balığı yerini tespit ettik ya. Şimdi buradan böyle şu an balık var, vuruyor. Var 2-3 tane var gene. Aynen.
Evet bu gece yağabilir belki.
Yağar mı? Neymiş? El kadar istavritleri alıyorsunuz. Yok şey yapıyorsunuz. Katliam yapıyorsunuz. Onu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. İstavrit daha bu kardeşim ya. Levrek değil ya aldığımız el kadar olan.
Dur.
Çok bilmişler var ya öyle.
Biri var da biz mi aldık?
Yani.
200-250 liraymış İstanbul'da. Aynı böyle diyor ufak.
He.
Şeyde küçük yalıda tekne vardı ya, ben İstanbul'dayken gidiyorduk ya paralıya.
He. He.
200.
Neymiş o anası? Bir kişi.
Ya işte tabii. Düşün 16-17 kişi alıyor.
Baksana şef. Bulduk malı.
Aa maşallah.
Ganimeti bulduk. Söyledin bana ya.
Niye?
Bu ipi sıkıştırma işini.
Tabii canım. At oraya insin. Balığı bulduğun yerde derelerde mesela atarken dereye gittiğin zaman ayarlı uzaklığı onunla artık hiç korkma dala bucağa takılacak diye.
Arkadaşlar hava karardı. Evet, bulutlar da şey yaptı. Bu videoyu da buraya kadar sonlandıralım. İstavrit yapıyor arkadaşlar. Güzel istavrit var. Herkese rastgele arkadaşlar. Görüşmek üzere. Öyle kalkalım. Evet.
O nerede? Evren Kaya'nın orada.